Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS 2'deyiz. Bugün deli bir araba var, BMW. Bununla birlikte biraz nereye doğru gideceğiz? Köln'den Kassel'e doğru gideceğiz. Ama böyle adam akıllı süreceğim hiç çarpmadan. Bakalım. Lan o altı niye lan? Baba kasislerden nasıl çarptı? Dur. Oradan da hasar almayız ama. İçi falan gayet güzel. Motoru gereksiz güçlü değil. Tam olması gereken gibidir. 200 kilometre gideceğiz bunda. Bakalım. Yakında kamyon modlarını daha çok yapacağım da. Şimdilik arabayla devam edelim biz. Mod da güzel ama kötü bir mod değil. Şimdi şöyle gidelim. Kırmızıda geçtim ama hop çekilin. Şöyle makas atalım buradan. Oy güzel döndük. Kırmızılıya çarpmadan. Çekilin. Hop. Hadi bekleyelim ışıklarda şöyle bir bakalım. Farlarını yaksam. Oo, sarı yerleri bile yandı. Ha, şöyle de. Lan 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 hiç önümü. O koca tır geldi var ya, hiç önümü göremedim. Biraz şöyle sürelim. Oo, gelişe bak. <laughs> Yeter şimdi daha fazla kaza yapma. Yük falan almadım, öyle dümdüz gideceğiz. Hani karavan falan almadık arkamıza. Dümdüz gideceğiz öyle. Aynanın altına küpü koyduk da çok gözüme çarptı bak. Tırlarda güzel de arabanın içinde fazla büyük göründü bana. Hop. Motoru falan tam yerinde. Yani basınca uçmuyor. Fazla kuvvetli değil. Ha bak mesela karavan takmış arkasına. Biz de öyle bir şey yapabiliriz. Şimdi ben biraz ilerleyeyim, öyle devam edelim.
Oo, oy. Lan önümüze kırdı. Ha, ters de yanda durmuş zaten, tamam. Tam önümüze hızlanacağım, önüme kırdı ya. Sinyal falan da vermedi. Çarpmayacağım dedim, çarpa çarpa. Kaç hasarımız? 13, %13. Neyse. Değişik tek lastik şeyleri vardı. Jant olsun, lastik olsun, modun içinde var bir sürü. Ben bunları yaptım böyle. Fazla uğraşmadım. Hadi bu ışıktan ne oldu? Tık, tık. Kornası ha. Kornası böyle. Biraz az çıkıyor kornası ama havalı kornası da yok. Haydi kırmızıda kaldık bak. Ha, yandı sonunda. Bu güzel bir dönüşümüzü yaptık. Lan yeter sinyalsiz. 170 kilometre. Birkaç kamyon moduna baktım da daha tam bulamadım. Öyle onlardan bulsam direkt yük alıp yük götürürüz. Hop. Ha, yeni bir e-posta. <laughs> 168 kilometre. Gerçi araba olduğu için hemen hızlı gidiyorlar. O yerde deli bir dönüş var. Hop. Bunların önüne geçmeseydik keşke. Neyse buradan bir dönelim. O, buradan çarpmadığımız iyi oldu bak. Ha, bu açı güzelmiş. Ha, böyle de sürülür bak. Lan lan ooo. Araba orada kaldı. Hı, çık. Fazla hasar almadı herhalde. %18. Neyse biz normal araç içinden sürelim. Öbür türlü kaza yapacağız. Bak bu açı çok güzel. Ama fazla kaza yaptırdı bana. Hop. 100 kilometre gitmişiz bile, 138 kaldı. Arabanın içine de böyle göstereyim koltukları. Dın dın. Şimdi haritadan bir bakmam lazım. Dortmund'a gelmişiz. Buradan da Kassel'e doğru gideceğiz.
Hop. Buradan aşağı mı? Ben yolu kaçırdım. Yani aşağı gideceğiz. Yol verin. Hop hop hop. Direksiyonu çok çevirdim, dur. Haydi araba orada kalmaz. Çık oradan. Çıkar çıkar. Ha çıktı. Bir an orada kaldı zannettim. Hop. Geç oradan. Tamam, kurtardım. Hop. Şuradan bakıyorum, 120 kilometremiz kaldı. Dönüşleri falan güzel. Lan el frenini çek. Ha, el freni sesi de böyle bak. Yanlışlıkla çektim ama sesini de duymuş olduk. Hatta dur burada benzinlikte bir duralım. Oo, kolay gelsin. Bunlar yemek herhalde ha. Motorun. Lan dur, benzin almayacağım. Böyle ileri git ha. Motor arıza verdi direkt. Ben motoru kapatacaktım. Motor. Ha çalıştı. Ne bu kaldı böyle, ha çalıştı. Uy, direkt girdim de tır az kalsın ezecekti bizi. Hop. Aslında İstanbul'a, Türkiye'ye doğru gidecektim. Uzak kaldı orası. Biz ta Dortmund'da oradayız. Buralar çok uzak kaldı bak. Ta nerelerden geçeceğiz. Uhu. Ama belki kamyon tır modlarında lan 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 lan. Kamyon tır modlarında <laughs> yapabiliriz.
Hı. Yine zor kurtardım. Geçer oradan geçer. Lan geçer oradan. Çık geri o zaman çık. Hadi. Hadi çıkarsın hadi. Çıktı. Ha valla çıktı. Geç geç geç. İleride düz bir yer yok mu? Oradan geçeriz. Hadi oyun buradan. Hı, kurtardım oradan.
Sonunda çıkabildim oradan. 2 saattir orada uğraştım. 90 kilometre. Bir an orada kalacak zannettim. Biraz servise götürseydim zaten boş geçmiş olurdu. O yüzden kurtardı, iyi oldu. Dın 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 dın. Uy, iyi geçtim ikisinin arasından bak. Lan çarpacaktım bak yine. Oo. Lan karşıda giden tırmış. Ben dedim S harfi gidiyor tek başına. Lan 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 karşıdan gelen var. Lan çarpmadı. Freni de of. İnsan bir fren yapar. Gel gel, ben kaçtı neyse. Ben durdum, bu sefer o geldi çarptı. Bak bu da öyle. Bak Scania'dır, karışmıyor. Motoru bozdu zaten bak. 10 kilo 45 kilometre kalmış. Arabayı bozdu. Bak bak. Ters şeritten gelmeye başladılar. Lan bir gidin. Farlarını da hop. Yoldan çıkacak da az kalsın araba. Kontrolleri kolay ama bazı araba modları hiç sürülmez halde. Motorunu hızlandırdıkları için fazladan. Ama bu normal bak, güzel. Bu kazalar da ben süremediğim için ya da karşı taraf. Karşıda adam fren basmamış. Ben durmuşum, geldi bana çarptı. Kaselere geldik bu arada. Uy, küçük bir drift atacaktım da olmadı. Ben niye buradan girdim? Neyse hadi buradan. Tam nereye işaretlemişim haritada oraya gidelim bari.
Buradan tıra çarpmadan geçtik. Hadi motor arabası verme bak. 1 kilometre. Belki 1 kilometreden bile az kaldı. Hadi. Hı. Dön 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 dön. Çarpma. Tamam, güzel döndü ve hadi bu içeri girelim de garaj gibi bir yer. Uy, çarptık lan. Fazladan da ses çıktı ama bizim garaj. Şansımıza bizim garaja da geldik. Şöyle bir durduralım. Bu adam içeride bak. Bence mod güzel, sürmesi de eğlenceliydi. Lan el freni indir ha. Ben hop. Haydi burada bitirelim. Ya da dur buraya girim. <laughs> Buraya kadar geldik de çarpa çarpa burada bir hal oldu. Bari içeriye alabilseydim ha. İçeriye al. Bastım, dinlenelim burada. Gece oldu. Dur, gece olmuşken farlarına da bakalım. Bak, farlarını da göstereyim, bitireceğim. Gerçi tam da gece olmamış. Gece yarısı da olur. 4.30. Neyse hadi burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.